Nereye gidiyor bu gidenler? Bizi de toplayıp nereye gidiyorlar? Öylesine küçücük bir bavula geceyi doldurup nasıl gidiyorlar? Ah yakamoz, dinle şimdi beni. Canım öyle yandı ki kalanları bile yakacak. Gözyaşım akmıyor bugün yakamoz. İyi ki de akmıyor. Kim silecek sonra? Sen mi sileceksin? Kandırma beni, çocuk değilim. Yahu şu şehrin ışıkları sönse öylece boğulacaksın bu koca denizde. Ben böyle olmamalıydım yakamoz. Hep kalmamalıydım, susmamalıydım, kanmamalıydım. Ben böyle olmamalıydım. Gidenlerden ya nefret etmeli ya da hiç sevmemeliydim. Ben hep, ben kalmamalıydım yakamoz. Ne çare. Bıraktıkları gibi kaldım hep. Onun için, bunun için değişeyim derken kendimden azar azar bitmişim ben. Gidenlere sözüm yok bundan böyle. Yaktıkları kadar yansınlar sadece. Söyle onlara yakamoz. Çok sevdim. Ha bir de sor onlara benden kaçmak için otobüs biletine ne kadar ödediler. Canımdan verdim, almadılar. Bari cebimden vereyim. Ben gidiyorum yakamoz. Bak güneş doğuyor. Malum sabahları da sen gidiyorsun. Ondan bana haber getir olur mu yakamoz? Ölmüş de mesela. Yoruldum her gece sana gelmekten. Kızma bana yakamoz. Belki de kıyarım canıma. Uyurum onunla bir toprakta yan yana. Beni bu denizde sorarlarsa su gibi akıp gitti de. Gülistan Demirok'a bu şiir için teşekkürlerimi sunuyorum.